Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun buldum. Şimdi burada vız vız gibi zıplayacağız. Evet. Önce gidip bunları topluyoruz. Yerden roketlerimizi alıyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz. Hepsini topluyoruz. Sonra bir atlayış yapıyoruz. Evet, evet. bin yedi yüz çivi olduk ya. Az olduk ya. Hemen topluyoruz. Hemen, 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 hemen koş, koş, koş. Daha güçlenmemiz lazım. Daha güçlenmemiz lazım. Evet, bize şu anda ne veriyor? Pet verecek. Açalım bir tane. Yumurtamızdan ne çıkacak? Ortak bir tane çıktı. İğrenç. Hiç güzel değil. Hiç güzel değil. Bir tane daha deniyorum. Bir tane daha deniyorum. Olmadı. Arkadaşlar aşağıdan abone olursanız daha güzel olacak. Daha güzel pet çıkacak. Bakıyorum. Yine ortak çıktı ya. Hemen yeniden deniyorum. Bir tane daha deniyorum. Ama payımız yetmiyor. Kupamız yok. Hemen yerden topluyoruz bunları. Evcil hayvanlarımıza gelip bakalım. Hepsini koyalım. Kapatalım. Burayı da kapatalım. Topla. Yerden füzeler var. Füzeler var. Topla. Ha şunlara bak ya. Şapkaları var. Ay ne kadar güzel. Bunlar Pokemon gibi ya. Devam ediyoruz. Devam ediyorum. Atlıyorum. Vay. iki bin iki yüze geldik. Hemen yeniden biraz daha topluyorum yerden. Hemen biraz daha topluyorum. Daha çok çalışmamız lazım. Daha çok koşturmamız lazım. Ne oldu? Bütün hepsi gitti. Geri geliyor. Geri geliyor. Bakayım bu yumurta kaç paraymış? on iki K. Bizde yok. Tüh. Neyse biraz daha para biriktireceğiz. doksan K'lıklar da var. Bekliyoruz biraz. Evet. Şarj etmek için toplayın diyor. Başladık. Şarj ediyoruz. Hepsini topluyoruz. Hepsini topluyoruz. Koş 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 koş. Bacak kası yaptık. Bacak kası yaptık. Atlayamıyoruz daha. Hemen hemen biraz daha toplayalım. Hemen biraz daha toplayalım. Açıldı. Koş. Uf, uçuyoruz. Küçük uçtuk. Olsun. Hemen toplayalım. Biraz daha toplayalım. Biraz daha toplayalım. Biraz daha. Biraz daha. Yumurta açabiliyoruz mu? beş nokta beş K'mız var. Açamıyoruz. O zaman atlayacağız. Daha ileriye, daha ileriye. Evet. Biraz daha gidiyoruz. Şimdi atlayışa geçiyoruz. Evet. Tüh. Aynı yere geldik yeri. Hemen topla, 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 topla. Topla. Koşuyoruz. Az bir şey daha ileriye geldik. Evet. Bacak kası yapıyorum şu anda. Koşturuyorum, koşturuyorum. Koşturuyorum. Bir atlayış daha, ondan sonra bir yumurta daha alalım arkadaşlar.
Evet, geldik. Hemen şuradan geçelim. Hemen bir yumurta daha istiyorum. Tüh, güzel çıkmadı ya. Ama hemen evcil hayvanımızı en iyisini dizelim. Kapatalım. Yeniden koşturalım. Koştur bakalım. Koştur. Bak bak benle birlikte nasıl koşuyorlar. Benle birlikte nasıl koşuyorlar. Atladım. Uçuyorum göklerde. Tüh. Daha çok koşmamız lazım. Arkadaşlar siz de beğenip like atmayı unutmayın. Abone olun kanalımıza. Topla topla koş. Evet. İyi geldik, iyi geldik. Biraz daha toplayalım hemen. Hemen biraz daha toplayalım. Bir daha uçuyoruz. Vay be. İyi geldik. on dört olduk. Hemen bir pet daha alalım şuradan arkadaşlar. Hadi. Daha iyi petle çıkın. Aa, pet çıkmıyor. Güzel pet çıkmıyor. Hemen koşmaya devam. Bir atlayış daha yapalım. Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Evet. Hemen biraz daha toplanalım. Toplanalım biraz. Hemen biraz daha alalım. Hepsini toplayalım. Hepsi bizim. Hepsi bizim. Evet. Oh, kas yaptık iyice. İyice kaslandık. İyice kaslandık. Güçlendik. Bacaklarımız gidiyor. Bir atlayış daha yapıyoruz. Ya beş bini geçemedik. beş bine gelemedik daha beyler. beş bine gelemedik. beş bine gelemedik. Topla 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 topla. Ne varsa götür. Ne varsa götür. Oo, büyük sarı geldi bir tane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koş bakalım. Hoppa. Tüh ya. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şimdi yeniden bir pet daha alalım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey. Destansı geldi. Hemen tıklıyoruz. En iyisini diz. Koşturuyoruz. Koşturuyoruz. Hoppa. Evet. Evet arkadaşlar. Kocaman atladık bu sefer. Biraz daha paya biriktirelim. Biraz daha paya biriktirelim. Koş koş kız. Hoppa. Evet. Yine aynı yere geldik. Biraz daha toplamamız lazım. Biraz daha toplayacağız. Koşturuyoruz. Atladık. Bak bak bak. Elini oğlu uçuyor. altı bin liraya geldik. Şimdi biraz daha topluyoruz hemen.
Hemen şuradan sizin için bir tane pet açıyorum. Hemen sizin için bir tane pet açıyorum. Siz de abone olmayı unutmuyorsunuz. Oo, nadir geldi. Evcil hayvanlığa bakalım. En iyisini dizelim. Şimdi biz altı bini de geçer miyiz? Koşuyoruz, koşuyoruz. Hadi be. Az kaldı ama az kaldı. Biraz daha toplanalım buradan. Hemen hemen topluyoruz hemen. Bir pet daha açıyorum sizin için. Bakalım ne verdi, ne verdi. Nadir verdi. Hemen şuradan yeniden girelim. Hop, çıktık. Şimdi uçabilir miyiz bakalım? Uçuyoruz, uçuyoruz. Evet. Çok iyi geldik, çok iyi geldik gençler. Çok iyi geldik. Abo, bir şey bırakmadılar bunlar bize. Hemen şuradan bir tane pet açalım biz de o arada. Ortak geldi. Tüh ya. Güzel gelmedi yine ama yine bakalım. Değiştirecek mi hiçbir şey? Hayır, hiçbir şey değişmedi. Kapatalım. Birazcık şuralardan toplayalım. Açılana kadar birazcık toplayalım. Bu sefer fena uçacağız. Bu sefer fena uçacağız. Çok fena uçacağız. Az kaldı. Açılıyor. Açıldı. Koş. Bu ne ya? Demin de buradaydım zaten. Gücümüz tükenmiş. Hemen topluyoruz. Daha çok toplayıp atlayacağız. Hemen arkadaşlar koş koş koş. Çok yorulduk ya. Çok yorulduk. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Koşuyorum koşuyorum. Zıpla. Oo, çok iyi uçtuk. yedi bin liraya kadar geldik. Hemen toplayalım. Biraz daha para kasalım. Hop. Arkadaşlar şimdi doksan K'lık açacağım ama payamız yok. O zaman paya kasacağız. Tamam, ben paya kasarken siz abone olun. Like atın, beğenin, yorum yapın. Ben de kasacağım onları. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, beğenip abone olduktan sonra ben de sizin için kastım. Şimdi gelip yumurtalarımızı alıyoruz. Büyük yumurta gelsin. Güzel şeyler gelsin. Tüh ya. Gelmedi yine. Bir tane daha alıyorum hemen. Efsanevi geldi. Efsanevi geldi. Hemen petlerimizi takıyoruz. Evet, şimdi bir gidelim uçalım bakalım. Oo, çok güzel uçtuk. on K aldık. Hemen gidelim bir daha uçalım. Oo, planörüm var.
Baba.
Planörüm var. Devam ediyorum. Koş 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 koş. Uçuyoruz, uçuyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Şuradan toplaya toplaya gidelim arkadaşlar sizin için. Evet. on K'ya kadar geldik. Yükselmemiz lazım. Daha çok yükselmemiz lazım. Evet. on bir buçuk K olduk. Şuradan hemen bir tane daha pet açıyorum. Geldik, pet açıyorum.
Sararıyor.
Evet, güçlü petlerden açtık. Şimdi gidiyoruz. Oo, çok uzağa gidiyoruz. on iki K. Daha çok payımız olsun. Daha çok payımız olsun. Daha çok uçalım. Çok uçtuk bu sefer. on iki K'ya kadar geldik. Evet, uçuyoruz. on üç K. Hemen biraz daha güç toplamamız lazım. Çok az saniyemiz kaldı arkadaşlar. Koş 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 koş. Uçuyoruz. Kaç K olduk? on iki K olduk. Çok güzel gidiyoruz. İyice toplamamız lazım her şeyi. Topla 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 topla. Yarası adam seni. Bizden hızlı gitti. Evet. on dört K'ya kadar yükseldik arkadaşlar. Şimdi bir pet açmak için doksan K'ya kadar çıkmamız lazım. on üç K yine. Daha çok puan, daha çok puan. Artık uçuyoruz. Evet, doksan yine biriktirdik. Hemen gidelim bir pet alalım. Hemen yapalım. Bakalım ne çıkacak? Bir efsanevi daha geldi. Evet. Hemen petlerimizi takalım. Tamam. Şimdi en az bir yirmi K yapar mıyız?
Tüh ya. on yedi K'da kaldık. O zaman biraz daha toplayacağız. Bugün yirmi K'ya kadar çıkmamız lazım arkadaşlar. yirmi K olunca sonra yeniden devam edelim. Uç bakalım. Tüh ya. Gidemedik bir türlü, gidemedik bir türlü. Abone mi olmadınız? Ne yaptınız? Hemen alttan abone olun. Uçalım şuradan, hemen çıkalım, bitirelim. on altı K'dayız daha. Toplayalım ve uçalım. on yedi K. Biraz daha toplayalım. Hoppa. elli sekiz saniyemiz kaldı. Sanırım yeni bir pet almadan çıkamayacağız. Hemen şuradan bir pet alalım. Güzel bir pet ver ya. Nadir geldi. Hemen çıkalım. Evcil hayvanlarımıza bakalım. Takalım. Evet, otuz saniye. Uçuyoruz. Uçuyoruz. yirmi K ol artık. on yedi K yine. Tüh. Hadi arkadaşlar, siz de destek olun. Uçuyorum. Ne oldu? on dokuz K'ya kadar çıktık. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi be yirmi K. Ne oldu be? Bıraktı bizi aşağıya. Gücümüzü bıraktı. Kestiler gücümüzü. Tamam, biz de bekleriz. yirmi K'yı koyduk mu gerisi kolay olacak. Bir dahaki bölümde yüz K'ya çıkacağız. Topluyoruz. Bu ne yan? beş. He, kaçtı gitti, gördünüz mü? Uçtu gitti. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Bir pet parası daha çıkar mı? Hoppa, on sekiz K. Toplayalım, biraz daha toplayalım. Neyse, şimdi bir kere daha atlayalım. Sizin için bir pet parası daha çıkartacağım. on sekiz K geldi. Bir pet parası daha çıktı. Hemen gelelim, bir pet alalım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi ya, bu ne ya? Bu nedir ya? Bu nedir?
Evet. Güzel pet çıkartamadık. Güzel pet çıkmadı hiç. Koşuyoruz, topluyoruz. Herkes topluyor. Herkes topluyor. Şimdi bir uçuş yapalım. Bak sen yarasa adamı gördün mü? Uçuyoruz. Aa, geçemedik biz bu on sekizde takılı kaldık arkadaşlar. on sekizde takılıp kaldık. Ben sizin için daha çok güç toplar, pet toplarken siz de gidin abone olun. Siz abone olun, ben güçleneceğim, yeniden geleceğim buraya. Evet arkadaşlar, geri geldik oyuna. Sizin için bir tane daha açıyorum. Bir tane daha ortak geldi. Şimdi yaramaz. Bir tane daha açalım. Yine ortak geldi. Neyse arkadaşlar, hemen evcil hayvanlarımızı izleyelim. Sizin için bugün yirmi K'ya kadar gideceğiz. En iyilerini dizdik. Koşuyoruz. yirmi K'yı geçtik arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Abone olun kardeşlerim. Abone olun.